Evet, herkese merhabalar. Adventure Istanbul kanalından Karaca ben. Bugün karşımızda Triumph'ın Türkiye'ye getirmiş olduğu daha yeni gümrükten gemiden inen Tiger dokuz yüz Rally Aragon Edition. Yanımızda sahibi Hasan abi var. Hasan abi hayırlı olsun.
Sağ ol canım.
Yıllar sonra, birkaç sene oldu.
Vallahi bir otuz beş sene var.
otuz beş sene sonra,
Tekrar motora döndük.
evet otuz beş sene sonra bu yavruya geçtik. Vallahi senin biraz aklını bulandırdım ama iyi ki bulandırmışım ki Tiger'a geçtin. Vallahi güzel günlerde kullan abi. Zaten bizlerle berabersin artık. İnşallah. Senin ayrıca hikayeni bir canlı yayına çağıracağız Adventure İstanbul kanalında. Bir salı akşamı bir hikayeni anlatacaksın bize. Ki insanlar seni tanısın. Motosikletin yaşın olmadığı, aksine yılların da ara vermeye sebep olmadığı, her zaman binilebilecek bir hobi, seyahat aracı olduğunu insanlar tekrar bir hatırlasın. Şimdi Salih Bey, senden lütfen biz motosikleti bir öğrenelim. Aragon Edition'la normal Rally Pro arasında ne fark var?
Şimdi şöyle, bu motor normal bildiğimiz Tiger dokuz yüz Rally Pro. Ama altı ay ya da yedi ay önce dünya şampiyonu Ivan Cervantes var. O Tiger dokuz yüzle Baja, İspanya'da yapılan bir Baja Aragon yarışı var. Orada birinci oldu. Onun anısına da Tiger dokuz yüz Rally Pro ve G T Pro'nun aynı kategorisinde diyebiliriz. Rally Aragon, G T Aragon diye renk farklılığı olan iki motorumuz oldu. Bunlar da normalde işte G T Aragon'da alt koruma demiri yoktu. Üzerinde geliyor ama koltuk ısıtması yok. Rengi farklı. Bunda da üst koruma demiri üzerinde geliyor. Koltuk ısıtması yok. Rengi farklı. Tek fark o yani.
Yani Rally Pro ile arasındaki fark koltuk ısıtmayla geliyor.
Koltuk ısıtma, koltuk ısıtma Rally Pro'da var, bunda yok.
Evet.
Ama bunda üst koruma demiri var. Depo koruma demiri var.
Ve yeni renk var.
Yeni renk var.
Özel hissetmek gibi bir duygu var.
Özel edition. Bir de burası C N C metal görünümlüydü. Şu an siyah görünümlü. Tek farkı o.
Süper.
Renk kombinasyonu güzel.
Gayet güzel.
Zaten kendini ispat etmiş güzel bir motorumuz. Tiger dokuz yüz kendi segmentinde. Sizin de çok sevdiğiniz kanalınızın da daha önce
Tabii yani ben de bir bin iki yüz kullanıcısıydım. Yani Triumph özellikle. Ki bizim ekipten çok fazla insan aldı biliyoruz.
evet
Aslan abi bunlardan birisi hatta. Ve severek önerdiğimiz Bahadır abi de var.
Bahadır da vardı.
Bahadır Çolak'ta.
Hatta çok güzel videonuz vardı sizin. Biz oradan çok güzel geri dönüşler aldık.
Her zaman. Yani yeter ki kaliteli bir malzeme olsun. Bizim önerdiğimiz ürünler insanlar tarafından beğenilsin ve güzel karşılansın. Yıllardır beğendiğim Triumph markasının yeni nesil bir modeli geldi. Yeni renklerle, farklı paket seçenekleriyle beraber. Umarım halkımız tarafından sevinir ve umarım tercih edilir. Peki bir şey daha soracağım hazır bu videoya girmişken. Malum ülkemizde kredi oranları yükseltildi. Bayilerde bir algı var. Eskiden aksesuarsız ya da anahtar parasız motosiklet alınamıyordu. Şimdi artık bu olay kalktı gibi bir şey oldu çünkü bayiler hınca hınç motora dolmaya başladı.
Burada kredi oranını yükseltmek aslına bakarsak ürün bulmayı, ürün temin etmeyi kolaylaştırdı. Triumph'ın şu an bu noktadaki konumu ne?
Valla bizde de aslında belli modellerde eksiklikler halen devam ediyor. Biz haddinden fazla satış yaptık. Yani iki bin yirmi, evet, iki bin yirmi üç yılının neredeyse bazı modellerde çoğunu bitirmiş durumdayız.
Evet, altı ay sıra vardı en son çünkü.
Ama işte dışarıdan, yani yurt dışından yeniden motor gelme durumu olabilir. Bizde zaten kesinlikle işte o anlattığınız şeylerin hiçbirisi hiçbir zaman olmadı.
Evet. Yani aldığımız fiyat da çok güzeldi.
Ee, e, yani
Destek de oluyorsunuz insanlar Triumph sahibi olsunlar diye.
öyle aksesuar zorlamamız yok. Var tabii ki aksesuarlarımız. Stoklar sürekli değişkenlik gösteriyor.
Ama para verirsek ve istersek siz bunları bize sunuyorsunuz.
Tabii bizim hiçbir şekilde öyle bir...
Abi alıyorsan bir anahtar parası altmış bin lira ya da abi alıyorsan çantamı, koruma demirimi, sisimi alacaksın yüz bin lira.
Hayır. Yok. Valla ben inanamıyorum. Bizde öyle bir şeyler kesinlikle yok. Bizden alışveriş yapan bir sürü e, dostumuz.
Çok var ya.
Trans, Trans Anatolia'nın motoru bu arada da yarışa gidecek. O yüzden Murat Yazıcı'nın ekibi motoru şu an yeni gelmişti.
Wow. Oo süper.
E, son motor bu, gelmeyen motor. Biraz onun yazılımını falan değiştirdiler galiba. Servis.
Onu şu an herhalde naklediyorlar artık arabaya koydukları kadarıyla.
Evet. Na- nakil olarak evet gidecek. Ona da çok az bir zaman kaldı. Bir hafta sonra biz sponsoruyuz Trans Anatolia'nın.
Evet.
Murat arkadaşımız da Fantik motorla yarışacak. Hasan abi de zaten eski crossçuymuş, anlattı bayağı.
Tabii evet. Tabii. Onun resimleri, mesimleri harika ya. Anıları mükemmel. O ayrı. Onun yeri ayrı. Onu bir salı akşamı oturacağız. Canlı yayında çay çorba işinde konuşup dinleyeceğiz. Çünkü gerçekten imrenilmesi gereken güzel bir hikayesi var.
Evet.
Bizler adına en azından.
Tabii.
Bizler daha onun yanında genciz ama ruhen bizden ne kadar genç ki radikal kararlarla tekrardan bunu dönme kararı aldı. Motosikleti özellikle. İyi, süper o zaman. İnsanlar en azından şunu bilmeli. Halihazırda yaşadığımız bu. Bu motosiklete biz nasıl sahip olduk onu anlatayım. Hasan abiyle biz bir başka bir markanın e, showroom'unda tanıştık. Doğru mu Hasan abi?
Doğrudur.
Ve ben de o sıra yeni aldığım motosikletimin otuz bin bakımına gitmiştim. Kendisi bu segmentte bu C C hacimlerine sahip. Lakin benim tasvip etmeyeceğim bir model üzerine yürüyorken kendisiyle gayet konuşarak hem kanalımızın hem de aynı zamanda bilgi ve tecrübemizden kaynaklı fikirlerimizi dinleyerek Korlas'a, Triumph İstanbul'a kendisini yönlendirdik. Ve akabinde Salih Beyler de sağ olsun bu konuda destek oldular. Kredi oranlarının yüksek olmasından dolayı motosiklete yazılmış ama kredi çıkmayan müşterilerin motosikletleri şu an tabii bu belli olmuyor kaç tane olduğu ya da ne zaman çıkabileceği, ancak çoğu halihazırda yaşanıyor ve bütün markalarda bu var. Bilginiz olsun. Kendisi sağ olsun böyle bir durumda bize öncelik tanıdı ve Hasan abimize motosiklet teslim etti. Tekrardan çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Güle güle kullansın.
İnsanlar yani güzel motorlar kullansın.
Evet.
Motosiklet alırken kalkıp dünya para bayılmasın. Çünkü bu bizim hobi aracımız ve günümüz şartlarında zorlanarak bu şeylere sahip oluyoruz. Umarım devamında da güzel şeyler biriktireceğiz. Tekrar teşekkür ederiz.
Rica ederim. Her zaman bekleriz.
Hasan abiyle şimdi buradan gidiyoruz. Bir eksik parçalarımız, onları tamamlayalım Hasan Paşa'da. Orada görüşürüz. Tekrardan çok sağ olun. Evet arkadaşlar, durum bu. Kendinize çok iyi bakın. Enseyi karartmayın. Motosiklet var. Kredi oranları yükseldiği için var arkadaşlar. Bayilerle görüşmeyi bir şekilde ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.